Evet arkadaşlar, bugün PUBG videosunu çekiyoruz. Biliyorsunuz ki ben 3 skor aldım Allah'tan. 3 numaranın yanına gideceğim de bu kasmasa bak. Bu kasmasa daha iyi. En sonunda ayarları hallettim. Telefon yanmasın diye. Şimdi dokunmatikliğin aşağısında ya. Buradan geliyor. Ha, 2 numaranın başı dert. Tamam, 2 numara adamı öldürdü. Ha, şimdi 3 numara geldi. Oğlum inşallah bu telefon yanıp da donmaz ya. O kadar ben bunun ayarlarını yaptım. Store SDKK, Pasif Batu, Enes Emre ve Organize. Oğlum eve bak. Yılbaşı evi. Acaba bu evde bir şeyler var mı? Yok. Ay ağzına sık. Ya. Ağzına sıçtım ben böyle oyun. Ben. Var ya, bunlar çok güzel edit oldu be. Çok iyi lan. Aha, burada da adam var. Bitme be, lanet olsun. Tamam. Ya dahası da var, tamam. Bir numara. Yani şu an ben M416. Valla bununla bir oynarım. Adama onu da hallettik. Devam.
Bu arada arkadaşlar benden bir tane abone <laughs> istiyorum. Var ya. Evet. Bu tarz videolar için abone olun ve PUBG videonun donmasını istemiyorsunuz, abone olun, videoyu beğenin. Var ya bu çok donuyor. Nerede? Ulan benim için abone olur musunuz? Ben 28 abone. 60. Dur lan, yukarıda araba vardı ya. Biz de onunla gitmedik. Evet. Hala. Aha adam içeride. Aman abi, evladınız. Ulan ne yavşak birisisin. Tam mermiyi aldık. Oğlum çok çok adamlar var lan burada. Bir de güçlüler arkadaş. Bari burada bir para çıksa var ya. İnşallah buralarda para vardır. Yoksa da yapacak bir şey yok. Ne atıyor oğlum? Adam mı var? Dur ya. Ya. Heh. Kim ediyor lan ateşi? Az siktir ya. Öleceğim ben.
Onu çabuk bitirelim, şarjım bitecek ya. Orada siz ne yapıyorsunuz ya? Kodumun veletleri. Ölüyordum lan. Vallahi ölüyordum. Bu böyle olmaz ki. Ben kendime bir tane mod açacağım öyle. Abi nasıl adam öldürüyorlar ya. Deli gibi öldürüyorlar ya. Evet. Orada ben az kalsın ölüyordum lan. O da. Dur şu airdrop'a gideceğim ya. Bir de orada araba var. Abi en saçma arabalardan. Bak beni nasıl <laughs> takip ediyorlar. Nasıl görüyorsanız aha adam. Vallahi en ağzına sıçtım. Lan. Özel bölgesine vurdum adamı. <laughs> Buralarda çok adam var lan. İnşallah o airdrop'ta kimse almamıştır. Yoksa var ya. Düşünsene buraya geliyorlar bir anda. Bak buraya saklanayım. Herhangi bir adam. Tamam. FAMAS'a gerek yok. M4 M416 var. Bir de AVM var. Var ya bunlarda. Aha. Allah şurada adam geldi bak. Kim sıkıyorsa onu hemen anlamıyla. Oğlum kim sıkıyor lan? Biriniz yukarıda sıkıyor, biriniz. Tamam ben onu halledeceğim. Oğlum babanız geldi lan. Yerler yukarı. Ya yeter oğlum. Ulan. Ya yavşak herif dur ya. Bomba Amına kodum. Ay siz niye oraya girdiniz? Mermi AVM öldüreceğim adamı. Kalk. Ya olma oğlum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun bitti mi lan? Ya sıçtım oyun. Abi sen çabuk gel. Yoksa biz öleceğiz. Kanka 3 numarada yazık ama yer yok. Yapacak bir şey yok. 3 numara için bir tane dörtlü araba lazım. Aa. Sizin yarrak başınızı siktiklerimi. Az siktir öleceğim ya. Ha, bomba değilmiş siz. İnsan çabuk öleceğiz yoksa. Az tekerleği vurdular olsun. Ya bas bas. Bas ya amına koyayım bas. Abi nerede vurduğu bile belli değil ya. Yapacak bir şey yok, kaçacağız. Öldü mü lan o? Os, bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır. Hayır, ölmemesi lazım. Ölmemesi lazım. Hayır. Hayır, seni kurtaracağım. Kurtaracağım orada. Dayan, kurtaracağım lan seni. Ya iyileş çabuk ya. Acil buna bir şey lazım.
Abi benim telefonum çok çabuk yanıyor ya. İnşallah biz hallederiz bu işi. Yere kırmızı bölgeye gir. Ya derin kırmızı bölgeye girme, çık işte. Ölürsek var ya benden değil senden. E ne yapacağız? Sıçacak mıyız? Bir dakika, yoksa benzin mi? Aa, derin sen orada silah arayana kadar bu. Bari biraz telefonum gel kendine gelsin oğlum. Telefon bildiğin çıldırdı. Telefon bildiğin çıldırdı. Abi eve gir. İnşallah arabayı uçar. Bak oyun alanı 10 saniye sürer. Nereye gidiyorsun? Derin bu seferlik senin. 18 kişi kaldı. Ben kaç kişi öldürdüm? Ya. Ben kaç. Lan Derin gel buraya. Bas. Az yoksa bunu mermi menzili bittiyse var ya bas. Telefon da acayip kasıyor. Keşke. Kim vuruyor lan? Az 3 numara öldü ya. Aa, yakaladı.
Tamam. Öldü. Sıçtı. Derin sen de ölme artık ya. Derin. Ama öldürmez. Tamam. Ulan. Aha. Ya telefonu